Abi merhaba. Merhaba nasılsın? İyi nokta. Sen... Benyalım. Talat Alkan. Talat biraz sesi konuş abi. Talat Alkan. Alkan ne iş yaparsınız efendim? Vallahi abi çalışmıyordum. Niye? Abi iş yok. Yaşımız geçti, almadı işi. Senin yaşın abi ya normalde böyle çıtıptı görünüyorsun ama yaşın nereden baksan böyle bir 40'ı devirmişsin sen herhalde. Vallahi Ertuğrul. abi doğruydın abi. Kaç? 45 var mı? E, 69 oğlum abi. 69 olmuşsun. 70 desen 30 40 41 42. İyi neyse Allah can sağlığı versin. Daha önce çalıştınız hiçbir yerde. Vallahi abi çalışmadım hiç. Sadece devlet demir yollarına geçişiyorlar 15 güne işe aldı ve ondan sonra çıkarttılar arabayı. Allah yardım etsin. Efendim kaç tane halife vardır? Say, 32 tane. 32 tane. Sayar mısınız efendim? Abi vallahi 20 sene ayrılmışsınız. Bütün bu. Siz Fatih Mehmet'ten ayrıldım. Fatih Mehmet'ten aldı. Oğlum ben sana ne sordum? Sen neyi söylesin kurban olam? Hele bir dön kameraya dön. Kaç halife vardı? <laughs> Hazreti Ebubekir, Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç halife vardı? <laughs> Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Kurban. Gençler kopya vermeyin ya lütfen. Ses olur musunuz? Ses olur musunuz? Efendim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır? Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Ben yani var. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti, Hazreti Ebu Ömer, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti, Hazreti Ali. Ali. Kaç halifemiz var? Bir de sayma. Şey Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Ali. Hazreti Otur. <gülüyor> <gülüyor> Sen her <laughs> biraz açılıyorum beni. Abi nefes kesildi o yüzden yanlış cevap veriyor. Hani ben suyumu da verin suyumu içmeyesin bu tarafa verin. <laughs> Su içersin. Dört tane halifemiz vardır efendim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bizim halifelerimiz. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Buyurun size sorayım efendim. Kaç tane halifemiz vardı kimlerdir? Hazreti Davut, Hazreti Bekir, Hazreti Ali, Ali. Ben kendimi boğacağım. Ya abi atma ya Abi kim atma e daha atama daha. <laughs> efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti, Osman Hazreti, Ali. Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır efendim? Soruyoruz. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Kimlerdir efendim? Hazreti Ali. Hazreti Osman, Hazreti Hazreti Agayret, Hazreti Ali, Hazreti Osman, bir de Ebu Bekir. Bir tane eksik kaldı. Bir tane abi. Bol abi onu bilemedim. Otobüs gidiyor el sallayalım otobüse. Vay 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 vay. <laughs> bir de Hazreti Davut abi. Hazreti Davut mıydı? dört tane halifemiz var. Atural süre bayağı açtı değil mi? Abi neden ben bunu illa öğretmem lazım? Dört tane halifemiz var. Bir Hazreti Ebu Bekir, 2, Hazreti Ömer, üç Hazreti Osman, dört Hazreti Ali. Kaç halifemiz vardı benim babam? Ha Hazreti Ebu Bekir, ha Hazreti Osman, Hazreti Osman. Bir daha Ebu Bekir. Ebu Bekir. Sen de var Hazreti Davut mu abi? Ya sen Davut diye bir akraban mı var? Ya sen Hazreti Davut'a kafayı taktın ha Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer Hazreti Osman Hazreti Ali Hazreti Ali abi Hazreti Ömer Hazreti Hazret Ebu Bekir. Evet bir tane daha. Hazret Ömer. <laughs> Ömer iki defa söyledim ama. Hazret Ömer, Hazret Ebu Bekir, Hazret Ali'yi söyledim. Bunlar doğru. Doğru. Bir de. Ya siz ne zaman doğdunuz? Ne zaman geldiniz <laughs> siz? Bırak <edin. gülüyor> <laughs> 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 hadi. Bırak hadi. Hadi vallahi unuttum ya. Hazret Ebu Bekir. Hı? Hazreti Ömer. Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hazreti Ali abi bak. Hazreti Ömer, Hazreti... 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 Ömer... Onu ya. Hazreti Ebu Bekir... Hazreti İsa... Hazreti İsa... O ne geldi? <laughs> sen camlı köşk avizeden bir avize verem. Tamam kurban. Teşekkür Bu şey çocuk sistemin karşısında. Evet, Gitme olsun. dur dur. Dur nereye gidesin Ömrümü yedin, ömrümü yedin. İhtiyar ettin sen beni. <laughs> Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti, Hazreti Ali. Ali. Hadi söyle ben gidelim kurbanlara mebeyden. Ben giden, biraz yatalım. Değil Hazreti Ali. Evet. Hazreti Bekir. <laughs> Hazreti abi 84'ten beri vallahi ayrılmışım. Vallahi ben gel gel. Abi. gel, gel abisi gel. Efendim, koluma gir. Efendim, program sunucunuz ben Fatih Çakar. Kamerada sevgili Davut. Şey, e, kamerada sevgili Abdurrahim kardeşim. Asistan sevgili Bekçi. Şey, Bekir miydi ismin? Efendim? Oz Oğuz, Oğuz kardeşimle beraber. Hepinize Güzel ve hayırlı bir gün diliyoruz efendim. Şimdi söyle abi. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Osman. Hazreti Osman. Hazreti Ömer. Hazreti Ömer. Hazreti Ali. Hazreti Ali. Say abi şimdi. Hazreti Ömer. Hazreti. Hazreti. Hazreti İsa. İsa yok abi. Olmadı. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ömer. Osman. Ali. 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 Hazret Ömer, e, Hazret Ali, <laughs> Ali, Efendim bir kazan bugün de sona eriyor. Başka programda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hazreti Ebu Bekir, <laughs> Hazreti Osman, Hazreti Ömer, <laughs> Hazreti Ali. Ali. Ömer, Hazreti Ali, <laughs> Hazreti, Ömer, Hazreti, Ali e, Hazreti İsa. Beni öldür ha. öldür. Efendim Allah'a ısmarladık hoşçakalın.